Demektir altı bin.
Tamam.
Sonra bununla bunun toplamı
Hı. Kaç yapıyor?
altı bin sekiz yüz elli.
Seni tebrik edi edemiyor muyum? He.
Şuradaki elliyi ondan buldum yanlış.
Ay, hayır, yanlış olmuş Ege.
Nasıl?
Bir daha e, bir daha düşün.
Ama, ama gerçekten hani bak üç bin artı üç bin altı bin, sonra buradaki beş yüz de dört yüzü şey yaptım.
Evet. Tamam.
Bak beş artı dört bir iki üç dört sekiz ol sekiz yüz oldu.
Evet. Tamam. İyi bak. Bir daha hesapla bence. Beşte dördü.
He dokuz.
Heh.
altı bin dokuz yüz elli.
Aferin.